O zaman
Yarışmacılar dizilsin. Vickerstown'a ilk varan kazanır. Evet, hazır. Tren takımı geliyor.
evet, işte bu.
Hadi Thomas.
Hadi, hadi Thomas.
Hadi Thomas. Evet. Aferin sana.
Hadi. <laughs> Aa, olamaz.
Aa, aman sıkı tutun.
Aa, aa, aa,
Woohoo!
evet.
Hadi onlara yetişelim.
Evet.
Bir numaralı tren bundan çok daha hızlı olur sanıyordum. Tüm yapabildiğin bu mu yani?
Aha, kesinlikle hayır. Süper hızımı görün şimdi.
Hadi Thomas.
Hala kazanabilirim.
Takır takır.
Ha, bu aynı Thomas'ın ışığına benziyor. Thomas, ışıklarından birini unuttun. Ha.
Evet çocuklar, Vickerstown'a benden sonra varan ilk kişi kazanıyor.
Aa!
Ve Thomas kazanıyor.
Woohoo!
Ah.
Bravo Thomas, gerçekten çok hızlı geldin.
Bu müthiş bir yarıştı.
Aa, evet. Aa, bir numarayım, eğlenir coşarım. İşte bu. Aa.
Yapmayın ama bir şey yok bence. Balataları yakmayın. Belki Gordon gelmeden halledebiliriz.
Ben geldim. Evet, teslimatlarınız ne durumda? Hı? Işıkların hepsi kırılmadan gelebildi mi?
Ben aa, şey aslında ah, Gordon doğrusu.
Raylar çok engebeliydi. Ne? Öylelerdi.
Ama o yüzden kırılmadı ki.
Evet, bu çok kötü olmuş ama <laughs> kazalar olur. <laughs> Ayrıca Işık Festivali ikinci ışığına yine de harika olacak.
Ah, tabii ya, ikinci ışığım. Ah, ikinci ışığım nerede?
Sen ha, ikinci ışığını vagona almıştın, değil mi Thomas?
Aa, hemen geliyorum.
Hazine değilmiş. Bu bir canavar.
<laughs> Evet, dişleri büyük ama bir canavar değil. Paleontolog bir dinozor olduğunu söyledi.
Ne? Palenapotog mu?
Hayır, Palonap Totlok Diesel.
Paleontolog, dinozorları araştıran bilim insanlarına deniyor.
Dinozor kemikleri çıkarıyorlar.
Dinozorlara bayılırım. Harikaymış bu.
Aa, evet, daha harikası da şu. Yeni büyük dinozor sergisi için kemikleri Vickerstown Müzesi'ne taşıyacak trenler gerekiyor.
İşte bu tam da en büyük macera kulübüne göre.
Evet. Arkadaşlar, madene gitmemiz lazım. Hem de hemen. Kemikler varmış. Kemik mi? Dinozor kemikleri. Dinozor kemikleri mi? Wow!
Hadi gidelim.
Yaşasın!
Çarpıcı!
Yaşasın! Yaşasın!
Evet.
Beni izleyin.
Çok eğlenceli.
Beni bekleyin. Dinozorlara bayılıyorum.
Ben de. Ben Miyonozor. İşte kükrüyorum.
<laughs> Benim adım da Percy Daktil.
O zaman siz bir de Kanaraptor'u dinleyin.
Thomas Rex de burada.
Hadi. Oo! Bakın, kemikler şurada. Aa! Aa, olamaz. Gordon, bak T-Rex gitmiş. Gitmiş mi? Biri Polo Lollipopolog'a haber versin.
<laughs> Şey, a, paleontolog onları şuradan çıkardı. Sizin için de düzenleyip buraya koydu. Herkes bir vagon seçsin ama şu anki sıralarını sakın bozmayın.
Ayaklar,
Kuyruk.
Kaburgalar ve pençeler.
Kafatası!
İşte T-Rex'in kemikleri.
T-Rex'in düzgünce bir araya getirilebilmesi için paleontolog bu vagonları belli bir sırayla koydu. Olur da sırayı bozarsanız...
Anlaşıldı. Dinozorlar. Hadi dino kükremesi.
<laughs> Çocuklar, sırayı bozarsanız T-Rex'i düzgünce bir araya getiremeyiz. Thomas? Thomas! Ah.
Ayaklar.
Kuyruk.
Kaburgalar. Pençeler.
Kafatası.
Ayaklar, kuyruk, kaburgalar, pençeler, kafatası.